Hepinize selamlar dostlar. Ark Valguero'nun yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, geçen bölümki gibi bu bölümde e, Rex'e seviye kasacağız. Ben şimdi bir önceki bölümü daha şimdi bitirdim ve eve geldim. Ee, buradan da devam edelim. İsimlerini değiştiriyorum böyle. Ee, şöyle yapayım. Kasıldı. Tamam. Bunları seviyeye kastık demek. Abi bu iki yüz kaç seviyesin sen? Bir dakika. Sen iki yüz altmış iki seviyesin. Ama senin hiç şeyin yok ki. Abi dört K stamina yapmışız ya bu hayvana. Boşa yapmışım bence. Neyse bunu alalım bakalım. Sen gel. Tamam. Sen dişisin. Tamam, seninle gidelim o zaman. Bak görüyor musun? Bunun da hareket hızı fazla. Hatta şöyle bir koşayım. Aynen baksana. yüz altmış altı. Tamamdır. Ee, seviye kasmak için ben bir yere gideyim. Ee, geçen bölüm şu tarafa ormanlığa gitmiştik. Ee, bu bölümde de hani Giga'yla gidip yargıda atmıştık ya, oraya gideceğim. Ee, oraya gittiğimde video kaydını devam ettiririm. Şimdilik bay bay. Tamamdır, video kaydına devam ediyoruz. Ee, ben o dediğim yere gitmedim. Ee, hatta evimizi göstereyim. Hemen evimiz şu karşıda. Yani burası Spino eğittiğimiz yer değil, tam tam başar. Yani evimizin uzağında değiliz. Onu bilin. Burası gözüme güzel geldi. Ben de burada seviye kasalım dedim. Ben atla bakalım aşağı. Ama buradan atladığın zaman geri dönüşü olmayacak galiba. Ee, bir dakika. Dön şöyle, çok iyisin. Biz buradan devam edelim. Bak orada brontolar var. Çok iyi.
Neden ısırmıyorsun diyecektim tam. Oha, ciddi olamazsın. Çok iyi. Tamam, buradan devam. Bak bu Rex'te stamina sorunu yaşamıyoruz. Çok tuhaf. Ha, bunun staminası yüksek. Tamam tamam. Ee, bu arada yani video çekip atmak göründüğü gibi bir şey değil. Hani ben de diyorum e, çok kolaymış falan diyordum ama <laughs> yok, öyle bir şey yok yani. Video çekerken başım falan ağrıyor. Aa, sen ölmüşsün. Ben ölmesine beklemiyordum. Arada ağaç vardı. Şimdi burası bizim bir eksimize ittiğimiz yer. Bence öyle. Burada bir hayvan var. Bronto var şurada. Ayağını gördüm. Koş koş koş. kırk K'ya çok az kaldı. Sonra damage. Istır bakalım bunda. Bir tane daha ver. Ya şu hayvanın güzelliğine bakar mısın ya? Bir dakika, şöyle bir şey yapacağım. Otur bakalım buraya. Bak böyle çok iyi değil mi? Kapak fotoğrafı bu olsun. Başka çekmeyeceğim. Çünkü zamanımı alıyor pozisyon bulmak. Tamam. Hadi bir iki seviye daha olsa. Pardon. dört falan galiba. Aha. Son bir, son bir. Devam, devam, devam. Abi şuna bak nasıl tırmanıyor, görüyor musun? Ama Giga böyle değil işte.
Çok iyisin be. Ben şöyle diyeyim bakalım. Yani bin üç yüz vuruyoruz. Bir zahmet ölün. Ha, düşük seviyeymiş. Tamamdır. Bunun işi bitmek üzere. Bu hızlı seviye atladı. Maşallah. Koş koş koş. Bu arada üç gün üst üste Rex şey atacağım ama umarım sıkılmazsınız. Yani seviye kasma atacağım ama. Abi giga zannettim ya. Ciddi misin? Rex sen benimsin. Sen de benimsin. Tamamdır, bunun şeyi üç K oldu. İn bakalım. sekize bas. Bunu at. Bunu al. Eğri yok gibi geldi bir anda. Bu arada bayağı bir albino çıktı. Ee, yumurtalardan. Yani ben şaşırdım. Oha. E, reis sen kasılmışsın. Bak işte bu normal Rex. Hiç hareket hızı falan filan fazla değil. Ya bu falan filan da benim ağzıma takıldı. Umarım itici gelmiyordur. Var mı hayvan? Ve şu üstü tırmanabilir miyiz? Büyük ihtimal tırmanamayacağız ama yani ben gene de şansımı denemek isterim. Hadi hadi hadi. Abi Rex düz duvar tırmanıyor ya. Allah'ım. Allah'ım. Tamam, daha da zorlamaya gerek yok. Hayvan ölmesin istiyorum. Çünkü bunları yumurtadan çıkartana kadar bayağı bir uğraştım derken. Bak buraya çıkabilirsin. Bura, bura, hadi. Yok yok, olmadı. Çok iyi, damage almadı.
Oha, ben burada katliam yaparım. Sen bir tane daha versene bundan. Ya susadım ya. Gidip almaya düşeniyorum. Neyse. İşte bu ya. Hayvanlar böyle arka arkaya olduğu zaman inanılmaz zevk veriyor. Bunun, bunun statları biraz az geliyor ama şey olduğu için, yavru olmadığı için bu. Yani ben bunu yumurtadan çıkartmadım, direkt evcilleştirdim. Olay o. Yumurtadan çıkarttım, daha iyi X P alıyor ama. Yani daha çok geliyor. Damage verdiğimde bunda yüz geliyorsa onda iki yüz falan geliyor. Çok daha iyi oluyor yani. Ya bu hayvanı ben diğer serimizde eğiteceğim ya. Bak görüyor musun? Isırıyorsun. Ölürken bile sana vuruyor. otuz yedi K oldu. Dön bakalım. Abi çok güzel bir Argent'mışsın sen ya. yüz kırk seviye maşallah. Aşağıda allolar var. Ben keseceğim. Yalnız buradan iniyoruz ama. Aa, bir şey olmadı. Tamam. Selamun aleyküm. Çok iyi be. Oha. Senin rengin nedir öyle? Bu arada hiç öldüresim gelmedi ama seviye kasmak zorundayım o yüzden. Bak görüyor musun? Hiç stamina sorunumuz. <gasps> Ya hayır. Ya sen ciddi olamazsın. Tek Rex. Abi ben seni görseydim alırdım biliyor musun? yetmiş iki seviye falan filan dinlemem, direkt alırdım ya. Neyse artık kısmet değilmiş. Dön bakalım sen. Şöylemesine bir U dönüşü, tamam. Istıralım.
Bak bu yüksek seviyeli. yüz otuz seviye maşallah. Son beş altı seviyede aldığımız zaman ee, bu da tamam olacak. Bu arada yorumlara şuna it buna it diyecek olanlar olabilir. Ee, yani şu an yazarlarla konuşamadım. Siz anladınız. İşte yazarsanız ben o dediğinizi uygulayamayacağım. Çünkü babamda olmuş olacağım. Hatırlatıyorum ki sonradan yorumlarda neredesin falan diye sorular olmasın. Son yedi seviye. yedi seviye daha aldık mı bitiyor. Aa, oduna vurduğumuzda da şey geliyor. X P geliyor ama şey hayvanda daha fazla geliyor. Ben atlasam ölecek miyim? Nasıl ama? Zeka, hız, refleks hepsi bizde. Double. Burada hayvan var mı? Çocuğum sen niye seviye atlamıyorsun artık? Aha. Çok iyi. Bu arada diğer serimiz e, ismini söyleyemem ama Extinction serisi olacak. E, birinci sezon bölüm bir diye devam edeceğiz. Burası da çok güzel bir harita ya. Ben zorluğuna hayranım ya. Atla bakalım. Ama yavaş yavaş çocuğum. Heh, tamam. Shift'e bas çek bas çek yaptım. Ben sana neden beş yüz vuruyorum? He, dışında zırhı var. Bu arada boss'a kaç vuracağız acaba? Şu an bin beş yüz vuruyorsa üç yüz falan vuracağız herhalde.
Şu güzelliğe bakar mısın? Mükemmel bir ortam var burada. Şu an hiç bozasım gelmedi ama bozacağım. Özür dilerim. Çok pardon yani. Acaba bize neden et gelmiyor? Ne? Ya ben seni bir önceki bölümlerde çok aradım. Şimdi mi karşıma çıkıyorsun? Ya on beş seviyeymiş. Ya tamam gel gel. İyi ki çıkmamışsın zaten, gel. Baksana tek attım. Gel böyle geri gel geri gel. Çok iyisin. Şöyle bir U dönüşü. Şöyle video kaydı süresine de bakıyorum arada. Şu an görevin e, video stoklamak şu anki görevim. Siz videosuz kalmayın diye. Şu an çabalıyorum ama olmayacak gibi. Lan sen ölmedin. yüz kırk beş seviye. Of çok çok üzüldüm şu an. Abi Spino elli seviye, yok kötüymüşsün sen. Tamam tamam. Ben seni öldürmeye geliyorum. Bak bu da yüz kırk seviyeymiş. Böyle bakıyorum. Sol taraf dolgun. Şöyle çok güzel. Selamun aleyküm. Bu arada bir sonraki serimizde, yani Extinction serimizde, ya ben bunun ismini kısaltmasını bulmalıyım ben bunun. O seride şey yapacağım. Mesela iki tane Spino evcilleştireceğim. Dişi ve erkek. Sonra onlardan yavru yapacağım ve drop korumaya gideceğim. Öyle özel bölümler olacak. Mesela Rex'le drop koruma, Spino'yla drop koruma, Stego'yla e, drop koruma gibi çok güzel içerikler var aklımda. Abi tekmiş, yüz yetmiş dört seviye bir de. Şu an çok üzülüyorum. Katliam yaptık ya. Haritada hayvan kalmadı.
Abi burada da Spino var. yirmi seviye ya, çok kötü. Biz şu an neredeyiz? Yok artık, ciddi olamazsın. Tüm kıyıyı dolaşmışız ya. Ben buradan bir de eve gideceğim. Yani mükemmel. Bir seviye atlamışız. <laughs> Hadi son bir iki level. üç K oldun mu? Olmadın. Son iki seviye sanırım. Bilmiyorum. Ve etrafta çok fazla ağaç var. Hiçbir şey göremiyorum ki. Bir F P S alıyorum, bir normal alıyorum. Sen nesin öyle? Ne, biz senden görmüştük. Tamam. Hatta yanımda Allo varken bana saldırmıştı. Istırırım. <laughs> Tam bir sapık gibi oldum. Istırırım falan. Istırırım seni de. Başka ıstırılmak isteyen var mı acaba? Tamam, gel seni de ıstırayım. Hadi artık seviye atla. Hadi son. Şu hayvanı da öldürünce seviye gelecek. Oh, geldi. Hayır, dokuzda kaldı. Ah. Artık seviye gelmiyor hayvana. Bıraksam mı diye düşündüm de yok, bırakmayayım. üç K yapacağım. Gözlerim kaşındı. Ya sen buradan çıkar mısın? Sen düz duvara tırmanan bir Rex'sin ya. Çıkarsın bence. Hadi hadi. Hadi ıkın ıkın. Yok, imkansız başarmaya çalışıyorum biliyorum. Ya ben buradan dönebilecek miyim? Hadi biraz hızlı dön.
İşimiz gücümüz var ya. Seni mi bekleyeceğiz? Aha. Evet. Evet, çık. Çıkmalısın. Çıkmalısın. Evet, işte budur. Biraz daha, biraz daha. Aa, şey ölmüş burada. Rex. Kaç seviyesin? on beş seviye. Abi bak, üçü bir arada, mükemmel. Tamamdır, seviye atlayacağız. Gel seni de ısırayım. Oo. Çok iyiymiş. Oo, dişi yüz otuz beş. Aman Allah'ım. Ya biz seni aradığımız zaman neredeydin ya? doksan seviye Rex'le bak yavru yaptık. Ya pislik hayvan. Şu an çok kızdım ya vallahi. doksan seviye Rex evcilleştirdik ve onunla yavru yapmaya çalışıyoruz ya. Da suç bizde. Biz haritaya dolaşmadık ki doğru düzgün. Hadi seviye atlayacağız. Oh, tamamdır. <laughs> Şu an çok mutluyum, çok. Videomuz kaç dakika olmuş acaba? yirmi üç dakika olmuş. E iyi tamam o zaman ya, otuza tamamlayalım, sorun yok. Sen dön bakalım buradan. Bu arada kaç bölüm Rex'le dolaşma bölümü gelecek. Rex'le dolaşmaya doyarsınız artık. <laughs> Seni... Heh tamam. Bu arada hayvanın ağırlığı falan da dolmuyor. Mükemmel bir şey. Doğru, biz buna zamanda bayağı bir seviye kastık ya. Böyle dolaştık falan. Ya ben yanıma e, günün neredeyse e, dört saat falan aktif bir insan lazım bana. Ama Ömer sadece iki saat aktif olabildiği için ben yani tek başıma dolaşıyorum. İki kişi olsa çok zevkli olacak aslında ama yani Ömer sadece video çekmeye geliyor. Ama olsun. Yani en azından geliyor. Bölümleri yalnız da çekebilirdim. İki kişi olunca daha eğlenceli oluyor. Bir kişi olunca da eğlenceli oluyor ama yani iki kişi her zaman daha iyidir. Hayır, onu ben yiyecektim.
Istıramadım. Dön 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 dön. Böyle devam et. Ben biraz fazla boş yaptım sanki. Bana öyle gibi geldi. Önümüzü aç. Hadi artık seviye atla. Aa, seviye atlama ne kadar kaldı? Abi bu kadar kalmış. Gö- gözükmüyor. Aralık gözükmüyor bile. Şuradaki Bronto'yu öldürsek atlar mıyız acaba? Bakalım bakalım. Bu arada boss'a ben Giga ile gideceğim. Ee, ilk ölen ben olabilirim. O yüzden. Giga'ya e, can vermeye çalıştım. Abi yani hareket hızı veriyormuş gibi bir bir geliyor neredeyse. Tamamdır. Bölümümüz kaç dakika olmuş? yirmi altı dakika olmuş. Şu önümüzdekileri de öldürelim, bitirelim artık. Oo çok iyi. Keşke böyle her yer Bronto dolu olsa da böyle kessem ya. Bakar mısın, seviye atlarım direkt. Ver bakalım buna. O zaman e, bunun eşliğinde videomuzu bitirelim. Şuna bak. Aman tanrım. <laughs> E, bugünlük de bu kadarlık diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.